Tamam, sakın ani hareket etme. Bitti. Bu kadar.
Evet. Efe çok hassas. Efe, ulan Efe cam bile gıkını çıkartmadı. Bak bak neler çıktı kulağından.
Tamam.
Kulağına ne kaçmış böyle Efe senin?
Oo. Bazı zaman tıkan... Hayır o bu. Bekle. O evet benim kulağımdır. Öyle bazı zaman yutuyorum servi ama tıkanıyor öyle. Öyle sesler yapıyor içinde.
Fransa'da mı yaşıyor normal?
İngiltere'de yaşıyoruz.
İngiltere'de yaşıyor.
O yüzden biraz Türkçemiz bozuktur.
He, ondan. Bir an dedim kulağı temizlikten sonra çocuğun konuşması bozuldu diye stres oldum yani.
Ya, yok, İngiltere'deyiz o yüzden biraz farklı anlatıyoruz.
He. İngilizce anlatabilirsin, İngilizce söyleyebilirsin.
Evet, bence İngilizce anlat Cem Bey'e. Tabii ki.
Bu kulağını da temizliyorum.
Tamam.
Ulan bütün Avrupa'nın kulağını temizledik ha. Fransa, İngiltere,
Ay güzel oluyor.
Çok kötü sağlık orada.
Portekiz'e kadar gittik ya.